Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün akşam saatlerinde Ankara'dan İstanbul'a geldi. Haftanın son iş gününde İstanbul'da oldukça yoğun bir programı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cuma namazını İstanbul'da Anadolu yakasında bir camide eda etmesini bekliyoruz. Akabinde çalışmalarına Vahdettin Köşkü'nde devam edecek ve saat on beşte Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad Es-Sani ile bir görüşme gerçekleştirecek. Görüşmede iki lider Katar ve Türkiye ilişkilerinin yanı sıra bölgesel mevzular hususunda da fikir teatisinde bulunacak. Yine iki lider dünyada gündemde öne çıkan başlıklar hususunda da istişarelerde bulunacak. Bu programın akabinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Atatürk Kültür Merkezi'ndeki bir açılış programına katılacak. Necip Fazıl Kısakürek Eğitim Araştırma Vakfı tarafından organize edilen Bir Şiir Bir Hayat Zindandan Mehmet'e Mektup sergisinin açılış programını gerçekleştirecek ve bu açılış programı kapsamında bir hitabı da söz konusu olacak. Tabii bu sergi oldukça özel bir sergi. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in Zindandan Mehmet'e Mektup şiirini yazdığı zindan süreci ve o sürecin ötesinde ve berisinde gelişen hikayeleri konu alan bir sergi ve yine bu sergi vatandaşların ziyaretine de on iki gün boyunca açık olacak. İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu özel serginin açılışını gerçe- gerçekleştirecek ve bu sergi kapsamında bir hitabı söz konusu olacak. Bu sergi programının ötesinde ise yine Üstad Necip Fazıl Kısakürek tarafından kaleme alınan Reis Bey e, tiyatrosunun gösterimine katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü programı bu şekilde diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.